Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 aboneye özel bir video yapıyorum. Çok mutluyum 11 abone olduğum için şu anda. Ve videomuz şununla alakalı olacak. Hani bizim oynadığımız bir araba oyunu var ya böyle. Bunda 350 bin para yaptığımızda şu an güneş geçiyor oraya, siz göremiyorsunuz. 326.810 paramız var. Bunu birinci bitirirsek 30 bin kuruş gelecek. Yani KR her neyse o. Onunla da istediğimiz Supra'yı alabileceğiz. Ondan sonra da güçlendiririz biraz paramız daha yeterse. Evet arkadaşlar, bence çok konuşmayalım, başlayalım. Ama WTC 700'ü bugün yapmayacağız. Onu işte WTC 700 bölümünde yapacağız. Evet, başlayalım. Birinci olmamız şart arkadaşlar. 2'de o. 2, 3 olmaz. İlla bir. Bilye. Başla bakalım. Arkadaşlar bu benim en hızlı ikinci araba. Sizi ezeceğim. Relado. Relado. O nasıl? Buradaki tüm isimlerin, insanların ismi niye saçma ki? Bilmiyorum. Ya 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 ya. Aa, Türkiye bayrağı. Aa, aa. Bu arabayla hiç kötü oynamazdım. Niye böyle oldu? Neyse geçeriz, sorun yok. Herhalde çok hızlı kontrol edemiyor. Böyle hız olamaz. Çok hızlı ya. Bye bye. Woohoo. Arkadaşlar rastgele döndüreceğim, hangisi çıkarsa o yapacağım. Bu.
Woohoo! Yes! Yes! Hooray! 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 Ya arkadaşlar böyle olsun. Diğer türlü arabayı hiç göremiyorum. O zaman da çarpıp duruyoruz. Kaza yapıyorum. Sonra da beni geçiyorlar. Şimdi geçmediler vallahi. Dur be bari ya. Turkish. Hi, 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 hi. Bu videoyu sap sabah çekiyorum arkadaşlar. Ifraga ve D Solis gelin. Aa, Ifraga ve D Solis. D Solis bayağı iyi oynuyormuş. Arkadaşlar, Ifraga ve D Solis kim diyeceksiniz? WTC 600'deki en büyük düşmanlarından biri. Ama bu yarışta ikisi de berbat oynuyor, ezikler. 320 hızındayız vallahi.
I'm the superstar. I'm the superstar.
Şarkı böyle. Hi, hi, hi. Üçüncü tur. Bekle. Geç kalıp böyle gideceğim. Hızımı daha iyi görüyorum. Tam ortada. <laughs> Oh. Oh. Ya gıcık oyun.
Üf, ne oluyor ya? Heh. Aferin. Bir yine bizde. Birincilik. Arkadaşlar bu araba fren yaparken 300 hızında giderken fren yaparken elektrik süpürgesi sesi çıkarıyor. Arkadaşlar bu araba bence değil bu arada 370 yapıyor. Yay.
Turkish.
En sağının bir yanındaki arkadaşlar Turkish bayrağı. Uçak. 300 hızını basar mıyım sizce arkadaşlar şimdi? Basmaya çalışıyorum. Ondan olabildiğince düz gideceğim. Hadi. 300, 300, 3. Yay! 300.
340 yaptı. Yes, yes, yes. Arkadaşlar, şu an 350 bin paramız, 356 bin paramız var. Oh, alacağız Supra'yı ya. Şimdi
Supra alıyoruz.
Bilye. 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 Çık. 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 Haha. Artık paramız yettiğine göre hemen araba, doğru düzgün araba alma yerine gidiyoruz.
Do, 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 do.
Şimdi Supra'yı Toyota yaptı. Toyota'yı Japonya yaptı. Japonya da Asya'da. O zaman buraya gideceğiz.
Toyota.
Alalım. Nerede benim arabam? Bu muydu? Yok bu muydu? Yok bu. Bu hayır bu. Hayır hayır. Ha, buydu. Evet, çok güzel değil mi arkadaşlar? Alem. Alıyorum. Al. Aldım. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Hey hey hey. Arkadaşlar Bugatti de alabilirdik. Almadım ama. Neden Bugatti almadım ki? Neyse. Bu da iyi. Şimdi biz fakiriz arkadaşlar. Çok zengindik, fakir olduk. Şu kadar paramız var. 6810. Bir modifiyeye gidelim. Bir şeyler alırız belki. Bu araba çok hızlı. Buna almamız gerekmiyor mu? Neyse. Benim param hiçbir şey yetmiyor. Ne? Hangi lastik takıl ki var? Arkadaşlar ben bunları almadım bu arada. Oyun bana almış. Aferin oyuna. Bu araba herhalde çok güçlü. Kaslı. Bakın. Ben manyak biri olduğu için sürekli yanlışlıkla drift atıyorum. Bunları almam lazım.
Oho, her şeyi almış ki oyun. Ben şeye gidiyorum o zaman. GT Auto. Orada ama paramız yetmiyor ki ya. Neyse, renk menk yaparız. Bir şeyler yaparız. Arabaya özel parça bile takılmıyor. Ya bu ne ya? Böyle araba mı olur? Tövbe esraf irul ah. Oh, bu lastik mis gibi. Daha önce almıştım. Bu benim babamın arabasının lastiği. Çok güzel bir lastik bence. Çok güzel. Dur, rengimiz var. Para harcamayalım. Bence en güzel araba bizim. Boya, gövde. Okey. Ne yapayım? Of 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 of. Yakıyorsun yakıyorsun. Oy manyak manyak. Çok güzel. Oo. Öf öf. Aldım gitti, aldım. Bana. Boya. Yaşasın. Jantını da boyayalım. Rengarenk oldu ama. Arka kanata girelim. Bu ne bilmiyorum, ondan çıkacağım. Bence kaydedelim. Çok güzel. Adı Su ay SJ oldu. Neyse silmeyeyim. S J U P R A milyarlarca A. Oyun izin vermeyene kadar A. Heh. Bayağı koydum, bence güzel oldu. Sujupra oldu adı. Tamam. Çok güzel bir isim. Farklı ismini vermemiş miydim? Dur. Arkadaşlar farklı kaydediyor. Sup, Sujupra ha Ha, oldu. Farklı da kaydettim. Farklı nasıl kaydediyorsa artık. Fakiriz, fakiriz, bizler fakir fakiriz. Capat. Tasarımı cuygula. Tasarımı cuyguladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir araba oldu. O ha oldu. Değil mi? Çok güzel. Parıl parıl parlıyor. Stil kaydet diyeceğim değil mi şimdi? Ya daha kaç kez yazacağım ya? S, J, U, P, R, A. Stil uygulansın bakalım. Bakalım uygulansın. Uygulansın bakalım. Bakalım. Merhaba. Bilye. Arkadaşlar ben bu videonun neredeyse hepsinde bilyeyi tuttum. Çok güzel bir bilye. Çok sevdim. Kütüphaneye kaydedildi. Vay canına. Hiç bilmiyordum. Tamam. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum ama durun durun. İlk önce arabayı yıkayacağım. Daha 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 güzel olsun. Zaten pırıl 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 parlıyor. Foşur foşur yıkayın arabanı. Foşur foşur. Adam çok güzel yıkıyor. Tek pencereyi yıkıyor. <laughs> Böyle araba mı olur ya? Yanında dünya en tipsiz Porsche var. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Bence çok güzel oldu araba. Görüşürüz sonraki videoya.